Oğlum dolap niye açık? Bu dolabı niye açtın? Ben sana açma demedim mi? Bu dolap bir daha sana açmayacak demedim mi? Bu... Ben sana okumayacaksın demedim lan. Bu ne lan? He? Bu ne oğlum? Bu ne lan? He?
Sonra vurdu. Vurdu, bir kere daha vurdu. E, e- engel olamadım. Babam, babam hiçbir zaman gelmedi. Babam yardıma gelmedi. Babam hiçbir zaman gelmedi.
Tamam, tamam oğlum, tamam yeterli. Sen git, güzelce istirahat et bugün. Götür.
Hocam sen bunlarla nasıl başa çıkabiliyorsun ya?
Otursana bir şuraya. Ben sana bir iki çift laf ederim. Sen yeni başladın değil mi burada işe?
Evet hocam. Ben bunları bütün gün götürüp getirirken bu kadar zorlanıyorum. Hocam sen nasıl bütün gün bunlarla konuşarak başa çıkabiliyorsun?
Her mesleğin kendine göre zor yanları vardır. Sen bir kere bu çocuğun hayat hikayesini biliyor musun? Bak, çocuk daha on iki yaşında. Babası kumar borcuna batıyor. Oynuyor, oynuyor, oynuyor. Ne yapsa ödeyemiyor. Ondan sonra birazcık daha para kazanmak için oynuyor. E, kaybediyor haliyle. Sonra bir gün alacaklar dayanıyor kapıya. Bir gece geliyorlar. Gözünün önünde vuruyorlar babayı. E çocuk haliyle ne yapacağını bilemiyor. Kala kalıyor bir anda böyle. Ondan sonra gidiyorlar, annesini de kaçırıyorlar. Bir de annesini de göremiyor çocuk. Sonra dayısı geliyor bunun. Çöküyor evine. Dayı sert.
Oğlum yesene zeytin. Aç aç duruyorum burada. Oğlum yesene. Niye yemiyorsun lan? Oğlum evde yiyecek bir şey mi var? Yesene artık. Bunları nereden bulayım sana yemek bu saatte? Ne demek yemeyeceğim lan? Ne demek yemeyeceğim?
Dayı sevecen değil ki. Her gün dövüyor çocuğu. Sopalıyor. Şey yapıyor. Laf yapıyor. Alkol içiyor. O barda o barda ortalarda dolanıyor. Ondan sonra geliyor bir gün eve. Atıyor kafası. Yok diyor.
Bu da başımıza kaldı iyice ya. Gittikçe kötü oluyor. Abla başıma ne biçim dert açtın benim ya. Of, hastaneye yatırmak lazım artık. Bu böyle olmayacak. Tez zamanda yapalım artık. Yeter.
Ondan sonra değiş o değiş. O günden beridir bu hastanede. Ondan sonra çocuk bir oradan, bir buradan, bir oradan, bir buradan. Oluyor böyle dev kazanı gibi. Ondan sonra işte geliyor burada. Her gün türlü türlü hikayeler dinliyorsun. Vallahi insan bazen kendi zihninde öyle dünyalar kuruyor ki. Gerçeklik onun yanında soluk kalıyor.